Toplum olarak ruh sağlığımız alarm veriyor. İstanbul Sultangazi'de akıl almaz bir vahşet yaşanıyor. Gözü dönmüş caniler nerede kedi görse yakalayıp kuyruğunu kesiyor. Mahallede dolaşan söylenti ise daha da korkunç. Kesilen kuyruklarla büyü yapıldığı iddia ediliyor.
Onlar Allah'ın sessiz kulları. Asıl hayvan olan biz insanlarız.
Kedilerin kuyruğunu kesmek, kedilere işkence yapmak bir insanlık suçudur aslında.
Savunmasız, masum sokak kedilerini yakalayıp kuyruklarını kestiler. Vahşet mahalle sakinlerini sarstı.
Çöpün orada çocukların kuyruğunu, bacağını kestiğini ve ağaçların arasına attığını söylediler.
Çok vahşice yani. Keşke yapmasa, kim yapıyorsa yakalansın bence.
2 aydır falan kuyruk kesilmiş kedi sayısı arttı.
Gazi Mahallesi'nde son birkaç ayda 15'ten fazla kedinin vahşice kuyruğu kesildi. Kim, neden yaptı şu an için bilinmiyor ancak mahallede dolaşan bir iddia var. Mahalleli kedilerin kuyruğunun kesilmesini büyüye bağlıyor.
Teolojik içerikli, yani böyle batıl inanca dönük olduğu fark edildi. Yani işte büyü falan bu anlamda koparıldığı, kesildiği söyleniyor.
Kurbağa bacağı, işte kedi kuyruğu, bunlar böyle bir karışım yaparak işte bağlama büyüsü, bu tarz şeyleri biz daha önce de duyduk.
İşte o vahşeti yaşayan kedilerden bir tanesi, görüyorsunuz kuyruğu kesilmiş durumda. Artık insanlardan kaçıyor, korkuyor, arabaların altına sığınıyor. Yanımıza çağıracağız ancak gelmiyor çünkü çok korkmuş durumda. Kuyruğu kesildikten sonra gel. İşte gördüğünüz gibi kedi kaçarak uzaklaştı. Normalde kediler çocukları gördüğü zaman yaklaşır, sevdirir kendini, ancak bu kedi kaçtı.
Kaçtı evet. Kediler artık insanlardan kaçıyor.
Bu vahşeti kim, niye yapar?
İnsanlar hayvanlara zarar vermek için gelmiş bu dünyaya.
Polis ve belediye teyakkuzda. Ekipler kedilerin kuyruklarını kesen vahşileri arıyor.